Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, iOS'a yeni gelen iOS'a yeni gelen yazılım güncellemesinden bahsedeceğim. iOS on iki dört nokta dokuz dört nokta dokuz güncellemesi geldi. Bu güncelleme arkadaşlar iPhone altıya geldi. Ama be-, benim telefonum beş S, beş S'e de geldi. Bu yazılım arkadaşlar, e, uygulamalarımızın son sürümlerini alamıyorduk. Aldığımızda da güncelleme yapmıyordu. Ve uygulama geçişlerde falan vesaire takılma yaşıyordu, donma yaşıyordu giriş çıkışlarda. Uygulama içi kasma falan yapıyordu. Bu sorun için gönderilmiş bir yazılım arkadaşlar. beş gün önce falan geldi sanırım. Ben güncellememi dün yaptım. Ee, hiçbir sorun yok arkadaşlar. Siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Donma takılmaları kesinlikle çözüyor. Ee, ben zaten beş S olarak da güncelleme alıyorum. Telefonuma geldiğiniz gibi, gördüğünüz gibi geldi güncellemelerin hepsi. Uygulamalar hakkında. Uygulamalara giriş çıkışta da hiçbir sorun yok. Gördüğünüz gibi. <laughs> Kanalım yeni bir kanal arkadaşlar. Size uygulama giriş çıkışını göstereyim. Bakın, giriş hızı gayet, yani beş S olmasına rağmen güzel. Siz altıda biraz daha performans alırsınız. Ee, bir de pil hakkında da gene güzel bir şey geldi. Yani pilde düzeltmiş oldular bir, bir nebze olsun. Önceki videomda arkadaşlar iPhone ses kaydına sesimizi nasıl dahil edeceğimizi ekran kaydına onu anlatmıştım. Bu videomda böyledir arkadaşlar. Bu yeni bir videodur. Daha on iki dört dokuzu kimse çekmedi yazılım bildiğim kadarıyla. Gördüğünüz gibi hiçbir takılma güncelle şey yok. Sorun yok, kasma. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Beni de izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim.